İlaç gibi hobi. Sazan balığı en çok nerede olur? Öncelikle sazan balığını tanıyalım. Sazan balığı genellikle tatlı su göletlerinde ve nehirlerde bulunan sazan ailesine ait bir balık türüdür. Sazan balığı genellikle büyük ve dayanıklı güçlü bir yapıya sahiptir. Ayrıca birçok kültürde popüler bir yiyecek olarak bilinir ve balık tutma aktivitelerinde sıkça sazan balığı tutulmaktadır. Sazan balığı en çok nerede olur? Sazan balığı bulanık suları tercih eder ve daha sıcak su, sessiz, sakin, gürültüsüz bölgelerde bulunmaktan hoşlanır. Kıyı şeridi, durgun sular ve yan kanallar çevresinde zengin bitki örtüsüne sahip bulanık suları sever ve kıyının suya 25 ila 45 derece eğim toprak yapısı kumluk, ince çakıllık, hafif çamur veya midyelik ise sazan balığının tercih sebebidir. Sazan kök, sazlık, suyun yüksek zamanlarında kısmen ya da tamamen su altında kalan ağaçların arasında kendini daha çok güvende hissettiği bölgelerde yaşar. Sazan balığı nerede olmaz? Sazan balığı insanların ve arabaların geçtiği gürültü olduğu bölgelere yakın yerleri tercih etmez. Sazan balığı beslenmek için yumruk büyüklüğündeki taşlık bölgeleri seçmez. Ekstrem toprak rengi olan kıyıları, özellikle kireçli yani beyaza yakın renkli toprak olan kıyıları sevmez.